Bir şey söylemiş. Levent Tüzemen, eğer Galatasaray Barcelona'yı geçer ve kazanılacak zaferde Kerem'in payı olursa kulüp transfer ücretini 30 milyon eurodan aşağı açmaz. Ama şu gerçek, Kerem Avrupa'nın kıskacına girdi. Galatasaray bu transferi doğru yönetmelidir. Kesinlikle ve kesinlikle katılıyorum. Türk futbolunun şu an en değerli futbolcularından, isimlerinden biri Kerem Aktürkoğlu olmuştur. Ve Galatasaray'da da Luis Campos, Pascual Sensibil, Işıtan Gün, o da transferle ilgileniyor. Bu isimlerin Kerem'i maksimum gelirle, maksimum kazançla satmaları çok çok kritiktir. Galatasaray'ın büyük bir borcu var. Artı hayata geçirmesi gereken projeleri var. Bu projeler için, bu borçların azalması için, artı Kerem'in yerini doldurabilmek için çok ciddi bir paraya satılması gerekiyor. 15 milyon euroya ben de satarım, Musa da satar. Önemli olan 25'e satabiliyor musun? Barcelona'ya karşı iyi oynadıktan sonra 30'a çıkartabiliyor musun? 35'e çıkartabiliyor musun? Bunu başarmak lazım. Ama şu anki piyasa değeri bana kalırsa 20 milyon euro. Yani şu an gözü kapalı 20 milyon euroya gider. Atletico'ya gider, Lyon'a gider, işte Newcastle'a gider, Brighton istiyormuş, Brighton'a gider. Çok rahat Avrupa'daki elit takımlar veya 5 büyüklükten iyi takımlar Kerem 20 milyon euroya transfer edebilirler. Onlar için büyük bir para değil. Şu an piyasası Kerem'in 20 milyon. Emirhan Ereli, Kerem'e en uygun lig sence hangisi abi demiş. Ben Premier Lig'de görmek isterim. Tam Premier Lig futbolcusu olduğunu düşünüyorum. Hızlı, tempolu, sürekli açık alan bulabileceği, oyunun iki kaleye de sürekli gidip gelebildiği. Ben Premier Lig olarak görüyorum. İnşallah Premier Lig'e gider ve Premier Lig'de de başarılı olur. Daha Portekiz maçı var. Kerem Banko oynayacak zaten. Orada da piyasasını yükseltebilir Kerem Aktürkoğlu. Haklısın. Eyüp abi kontrat uzatıp serbest kalma bedeli 40 milyon euro konmalı demiş. Galiba fesih bedeli yok diye biliyorum Kerem Aktürkoğlu'nun. İnşallah yoktur. 20-25 milyon euro fesih bedeli varsa kötü. Okan Okuyucu, Torrent yarın maç için sürprizim var demiş. Acaba ne? Ya ben sürpriz beklemiyorum. Açıkçası çok fazla sürpriz olacağını da düşünmüyorum. Yani Barcelona maçı, ilk Barcelona maçındaki oyun ve sistemle yine sahada yer alacağımıza inanıyorum. Uygar Ramos Öztaş, Eyüp abi kesin bir şekilde Torrent veya Elmas yönetimine güveniyorum diyebiliyor musun? Ben şahsen hala ikisinin de gitmesini istiyorum demiş.
Ben şu an için evet Dominik Torrent bu takımın teknik direktörüdür. Başkan Burak Elmas da 10 numara 5 yıldız başkanlık yapıyor diyemem. Ama onlar hakkındaki görüşüm negatif de değil. Dominik Torrent bu işi yapamaz, Burak Elmas bu işi yapamaz noktasında da değilim. Biraz daha gözlemlemek istiyorum. Dominik Torrent son iki maçta Galatasaray'a çok iyi bir futbol oynattı ve antrenmanlardaki yaptığı çalışmaları herkes öve öve bitiremiyor. Başkan Burak Elmas da burada bir yapı kurdu ve sürdürülebilir, kısmen sürdürülebilir bir ekonomi yarattı. Bunu gözlemlemek istiyorum sevgili kardeşim. Kimseye haksızlık yapmak istemem. Anka Bodrum fesih bedeli yok. İstediğin fiyata satarsın. Bravo. O zaman iyi. Yani fesih bedelinin olmaması lazım. Vusal İsayev zaten 2026'ya kadar sözleşmesi var. Bildiğim kadarıyla Nelson'da fesih bedeli var. Nelson'u 25 milyon euronun üzerine kolay kolay satamazsınız diye düşünüyorum. Ama Kerem'de fesih bedeli yok. Evet, anlık 250 kişiye doğru geldik. 95 beğenimiz var. Yeni katılan abonelerimiz de olmuş. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Yayını beğenmemiş arkadaşlar varsa birer tane beğeni bırakırsanız, like bırakırsanız çok mutlu olurum sevgili arkadaşlar. Beğeni desteği bekliyorum. Eren Erdol. 30'lar 40'lar Türkiye Ligi'nden herhangi biri için imkansız. Messi Türkiye Ligi'nden çıksa bile kimse vermiyor bizim ligimizden o topçulara. Burada senin es geçtiğin bir şey var Eren. Kerem Aktürkoğlu kendisini UEFA Avrupa Ligi'nde ispatladı ve Barcelona karşısında ispatladı. İki Barcelona maçını iyi oynarsa Kerem, emin ol 30'a gider. Yani 20 zaten cepte. Ben de şu an 20 milyon euro olarak görüyorum Kerem Aktürkoğlu'nun piyasasını. 20'ye çok rahat satar Galatasaray. Ama bir kez daha söyleyelim. Bu Barcelona maçında da iyi bir performans ortaya koyarsa, artı milli takımda iyi oynarsa Kerem için 30 milyon, 35 milyon euro gibi paralar hayal değil sevgili kardeşim. Cengi Power, Bundesliga olabilir, sertliği daha az. Kerem taktik ve oyun aklı öğrenir. İnşallah gider seneye ama üzerine daha çok koyabilmesi için Türkiye'de iyi gelişemiyor oyuncular. Sevgiler demiş. Emirhan, Markan, Nelson Kerem 60 milyon euro demiş. Derya Korkmaz hanımefendi, Kerem mi Uğurcan mı daha fazla kazandırır? Kerem daha fazla kazandırır Derya Hanım. Çünkü ofansif, yani hücum oyuncuları her zaman defans oyuncularından daha fazla para ediyor. Daha fazla prim yapıyorlar. Bu böyle, yani futbolun diyalektiği böyle. Genelde hücum oyuncularına verilen para savunma oyuncularına verilen paradan daha fazla oluyor. Acılı Adana Cenk Tosun Şampiyonlar Ligi performansıyla 25'e gitti demiş. Eren Erdoğan, inşallah abi ben de senin gibi düşünüyorum. 20-25 aralığında gider ki muazzam bir para aslında.
Efe Yılmaz, Eyüp abi Arda kaç milyona gider? 25 milyon eder mi? Arda Güler'i diyorsan Arda etmez şu an. Arda daha kendini ispatlayacak. Arda Wonderkid yani harika çocuk şu an için. Patlamaya hazır yetenek yani. Ama daha patlamadı. Kerem ise patladı. Kerem kendisini ispatladı. Arda için aynı, Arda ile Kerem'i aynı noktada göremeyiz. Şansal Büyüka'dan devam. Heyecanlanmadan, gerilmeden Barcelona maçını oynamalı. Kerem'in etkili oyunu kendine çok önemli bir Avrupa teklifini ve Galatasaray'a turu getirebilir. Haydi Kerem, yarın için sana ve Galatasaray'a bol şans Kerem. Tarih seni ve Galatasaray'ı. Güzel bir yorum olmuş yine. Kerem Barcelona karşısında yapacağı hareketlerle, ortaya koyacağı performansla, atacağı goller veya attıracağı gollerle hem kendisini zirveye taşıyacak hem de Galatasaray'ı zirveye taşıyacak. Çok büyük de bir Galatasaray'a kazanç sağlayacak. Turu geçmesini sağlarsa arkadaşlar Kerem Aktürkoğlu bir, inanılmaz bir prestij olacak. Reklam, reyting olacak. İki, inanılmaz bir maddi gelir gelecek turu geçtiği için. Üç, acaba bir UEFA kupası daha kazanır mıyız? En azından bu hayalimiz devam edecek. 4, transferdeki bonservis bedeli yukarılara fırlayacak. 20 milyon euroya satarız dediğimiz Kerem'i 35-40 milyon eurolara belki satabileceğiz. O yüzden Kerem'in iyi performansıyla bu turu geçmek o kadar önemli ki. Kerem, Marka, Nelson ve Mustafa Muhammed. Bunlar şu an Galatasaray'ın en değerli futbolcuları. Bu isimlerin ortaya koyacağı performans bizim için çok değerli olacak. Tur kadar değerli olacak arkadaşlar. Evet, Kerem Aktürkoğlu derbide kendini gösterdi ve Atletico onu izlemeye devam edecek. Yurt dışında, dış basında çıkan haberler. Bir Kerem Aktürkoğlu çılgınlığı yaşanıyor şu an. Müthiş bir form ortaya koyuyor. Tabii Messi'ye benzetiyorlar ama Messi biraz daha yetenekli, biraz daha değil, çok daha yetenekli diyelim. Ve çok daha inceci. Hani ben Kerem'in hızını çok beğeniyorum. Kerem belki de Messi de yaşlandı artık, daha hızlıdır ama Messi'nin o çalım yeteneği, pas yeteneği, saha görüşü bambaşka seviye. Ama stil olarak benzetilebilir mi? Benzetilebilir. Avrupa'da benzetenler görüyorum. Kerem gelişiyor, üzerine koyarak oynamaya devam ediyor. Hem sağ kanatta hem sol kanatta, ceza sahasına doğru da sürpriz dalışlarıyla artık sadece eskiden içe doğru kat ediyordu. Şimdi çizgiye doğru da kat ediyor. Repertuarını da çok genişletti. Setlerini de çok değiştirdi. Kerem'in oyun stili gelişmeye, büyümeye devam ediyor. Atletico Madrid'e de Arda Turan gibi. Arda da hatırlayın arkadaşlar, İlk Atletico'ya gitmişti.
Orada efsane oldu. Müthiş performanslar ortaya koydu. Barcelona'ya gitti. Barcelona'da yapamadı. Orada düşüşe geçti. Ama Kerem de Atletico Madrid'e gidebilir. Ama bu para tabii 20 milyon euro olmamalı. 20 milyon euro çok düşük. Atletico Madrid çok rahat 30'ları 40'ları verebilecek bir kulüp. Real Madrid diyorsanız onlar veya işte Barcelona diyorsanız onlar daha da yukarılara çıkıyorlar kolay bir şekilde. Ama Atletico'ya gidecekse bu 20 milyon euro olmamalı. Efe Yılmaz, Messi'yi kimseyle tartışmam, dünyada tektir demiş. Cemal Bostancı, artık gençler oynamalı, lig bitti demiş. Arda, Badu Endia'yı 16 milyon euroya göndermiştik. Kerem en az 25 milyon euro demiş. Yunus Bakırcı, sanki Kerem plase vuruş yaparken ayağının ucuyla vuruyor, tam ayağının üzeriyle vurmuyor demiş. Sasha'yı maksimum 10'a satarsın, 20'ye satman için asistlerde tavan yapması gerekir. Sacha Boey'dan bahsediyorum. Sacha Boey için şu an o paralar hayal. Sacha Boey'un düzenli, istikrarlı ve sakatlanmadan forma giymesi, oynaması gerekiyor. Şu an için Sacha Boey o paralar mümkün değil. Devam edelim. Kerem haberleri, Kerem çılgınlığı yaşanmaya devam ediyor demiştik. Başlıkta da bunu gördünüz. Uzun bir fotogaleri yapılmış. Fotogalerinin sonunda da Luis Campos'un Kerem Aktürkoğlu için 35 milyon euro, yaklaşık 560 milyon lira. 35 milyon euro, 560 milyon lira olduğu belirtilmiş. Yani Luis Campos'un Kerem'i satmayı düşündüğü rakam bu olduğu söyleniyor. Zaten Luis Campos'u da Galatasaray bu sebeple çağırdı. Kerem'i 15'e 20'ye satsın diye değil. Luis Campos'un iki tane Galatasaray'a katkı verecek katkı var. Yani beklediğimiz katkı var. Öyle söyleyeyim. Birincisi bize uygun fiyatta genç yetenek bulması veya tecrübeli futbolcuları uygun fiyatta getirmesi, oradaki ilişkilerini, prestijini kullanması. İkincisi de Galatasaray'da performansı yükselişe geçen futbolcuları veya işte Galatasaray'ın göndermek istediği isimleri en iyi bonservis bedelleriyle, en yüksek bonservis bedelleriyle satışını sağlaması. Kerem de bunu bakalım yapabilecek mi? Bunu ortaya koyabilecek mi? Hepimiz bekleyip göreceğiz. 35 milyon euroya satarsa büyük başarı. Şu an çünkü Kerem'in piyasa değeri 20 milyon euro.
Burada ne denmiş? 25 milyon euroya Avrupa yolcusu. Galatasaray'ın genç yıldızı Kerem Avrupa devlerinin de liste başına yerleşti. Bu sezonki çıkışı Nou Camp'taki performansı ile yükseltip derbi golleriyle taçlandıran Kerem Aktürkoğlu için Lyon 12 milyon euroyu gözden çıkarttı. Yönetim ise 25 milyon eurodan aşağı bırakmayacak. 12 milyon euro çokmuş. 12 milyona size kimi verebiliriz? <laughs> Barış Alper'i verelim. Şaka bir yana 12 milyon euroya vermez zaten Galatasaray. Kerem artık bambaşka bir noktada. Kerem Barça'yı korkuttu. Bunlar da tabii abartılı şeyler yani. Kerem tabii ki de Kerem'e önlem alacaklardır. Kerem'in tehlikeli bir futbolcu olduğunu fark ettiler ama aman Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu var. Galatasaray'dan korkuyoruz modunda da falan değillerdir yani. Marka gazetesi Kerem Potter Aktürkoğlu Barça'yı şimdiden tehdit etti başlığıyla Mustafa Muhammed ve Kerem Aktürkoğlu'nun performansını övdü. Diğer İspanyol gazetelerinde de benzer yaklaşımlar vardı. Evet, yani Galatasaray bakın iyi mi oldu kötü mü oldu yarın göreceğiz. Barcelona Galatasaray'ı artık ilk maçtaki gibi görmüyor. İlk maçta Barcelona nasıldı? Evet, Galatasaray adı var ama iyi durumda değiller. Biz bu Galatasaray'ı rotasyon yaparız, yeneriz, değişe değişe, döne döne oynarız, yeneriz dediler. Beceremediler, başaramadılar. Artık Xavi ve öğrencileri şöyle düşünüyor. Galatasaray tehlikeli bir takım ve biz en iyi oyunumuzu, en iyi futbolumuzu ortaya koymalıyız. Daha konsantre, daha dikkatli, daha agresif olacaklar. Bizim de yine ilk maçtaki performansı bozmadan, hatta belki de ilk maçtaki performansın da üzerine çıkacak şekilde. Yani ondan daha istekli, daha arzulu. Özellikle işin ofans kısmında daha organize bir Galatasaray izletmemiz gerekiyor. O zaman biz de ateşe ateşle karşılık vermiş oluruz. Beklentimiz bu yönde sevgili arkadaşlar. Galatasaray'ın da ilk maçtaki performansın üzerine çıkmasını bekliyoruz, istiyoruz. Evet, şimdi birazcık soru cevap yapalım. Sizlerden gelen mesajlara bakalım. Anlık da 300 kişi izliyor. Güzel, bu saatte gayet iyi bir sayı. Yayına yeni gelen arkadaşlarımızdan birer tane beğeni istiyorum. Şu an 118 beğenimiz var. 150 hatta 200 beğeniye doğru gidelim ve soru cevap yapalım. Sizlerin merak ettiğiniz sorular varsa, konular varsa yazın veya eleştirileriniz varsa eleştirilerinizi yazın. Ekrana getirip elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışacağım. Evet, başladık. Serhat Gökmen. Yakaladım mı? Yakaladım. Eyüp abi, Kerem için 30 milyon euro çok az. Saçmalıyorlar. Bu çocuk Messi'nin koşan hali. Neden göremiyorlar? Kerem bu paraları satılırsa yazık olur.
Şu an için kardeşim abartmamak da lazım. Kerem'in şu an piyasa değeri 20 milyon euro. Ama şu sekansta yani işte Portekiz maçı var, Barcelona maçı var, turu geçersen başka maçlarda olacak, ligde önemli maçlar olacak, Fenerbahçe deplasmanı olacak. Buradaki performansı Kerem'in değerini yukarılara çekebilir. 40'a kadar da götürebilir. 50 zannetmiyorum ama Kerem'i şu anki piyasa değeri 20 milyon euro ama bundan sonra ortaya koyacağı performanslara göre 40 milyon euroya kadar da yükselebilir. Hakan demiş ki Muslera ne zaman oynar? Muslera bence yavaş yavaş ligde oynamaya başlar. Ama yarın sahada beklemiyorum. Emirhan Ereli, Yunus'tan beklentin nedir? Kerem gidince o yeri doldurabilir mi? Yunus'tan da beklentim direkt tabii Kerem seviyesine çıkar bilmem ne demek. Bu eyyam olur. Bunu bilemeyiz, bunu ölçemeyiz ama ben Yunus Akgün'ün şu an Galatasaray seviyesinde bir futbolcu olduğunu ve Galatasaray'ın sağ kanattaki problemini çözeceğini düşünüyorum. Birbirlerine de çok stil olarak Kerem'le benziyorlar mı? Kerem biraz daha hızlı, Yunus biraz daha teknik gibi. Yunus biraz daha bence Feghouli tarzı bir futbolcu. Daha böyle saha görüşü iyi olan, hızından ziyade saha görüşü ve tekniğiyle, oyun bilgisiyle iş yapan bir futbolcu açıkçası. O yüzden farklı da futbolcular ama ben Yunus Akgün'ün Galatasaray'da sağ kanattaki problemi çözeceğini düşünüyorum. Galatasaray son iki sezonda sağ kanatta bir türlü orayı dolduracak ismi bulamadı. İşte Barış Alper olmadı, Emre Kılınç olmadı, Feghouli istikrarsız oynadı. Çok iyi oynadığı maçlar da vardı ama çok kötü oynadığı maçlar da vardı. Bir türlü olmadı. Yunus Akgün'ün takıma katılmasıyla beraber ben sağ tarafı çözeceğimizi düşünüyorum. Evet. Emrah ne demiş? Ben ilk defa rahatım abi, stres yok, turu atlayacağımızı düşünüyorum demiş. İnşallah haklı çıkarsın. Nedim Eyüp abi, Kerem'in yarın frikikten gol attığını düşünsenize. Attı zaten değil mi çocuklar? Kime attı frikikten? Şimdi unuttum. Ama frikikten gol attı. Arkadaşlar 285 kişi izliyor. Hadi 150 beğeniyi üzerine çıkartalım demiş. Evet, yavaş yavaş 150 beğeniye doğru gidiyoruz. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. MCS SLMZ. Teşekkürler, sağ ol. Valla kendi kanalınız gibi sahip çıkıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Hatay'a attı. Doğru. Hatay'a frikikten gol attı. O maçı kazanamadık ama frikikten gol attı.
MCS abi bence Mustafa daha çok dikkat çekecek çünkü fiziği zaten iyi, kondisyon ve karar verme mekanizmasını geliştirirse en az 18 milyon euro teklif geleceğini düşünüyorum. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Mustafa Muhammed güçlenmiş gözüküyor. Daha güçlü bir şekilde oynamaya başladı. Beşiktaş maçında Beşiktaş'ın iki stoperinde adım attırmadı. İkili mücadelelerde ayakta kaldı, topa vurdurmadı. Yani sanki o Dominik Torrent'le beraber o eski fizik kalitesine ulaştı gibi görüyorum ben. Çok ciddi anlamda toparlandı diye düşünüyorum. Emre abi Marcao'yu da unutmayın 25 milyon demiş. Ya şöyle bir şey olsa müthiş olmaz mı arkadaşlar? 4 futbolcu 4'ünü de 25'erden sattım. 100 milyon euro. 25 milyon Marcao, 25 milyon Nelson, 25 milyon Kerem Aktürkoğlu, 25 milyon Mustafa Muhammed. Şöyle bir paket halinde satsa Galatasaray 100 milyon euro. Müthiş bir iş olur. <laughs> Borcu sıfırlarız. Borcun yarısını öderiz. Bir de Florya projesini hayata geçirdim mi al sana mis gibi borçsuz 0 kilometre 35 milyon taraftarlı kulüp. Salva Mustafa Barça'nın Pique'li defansını yarabilir mi? Vallahi üstünlük kurabilir. Pique o eski gücünde değil yani. Üstünlük kurabilir. Anka Bodrum hatırlar mısın? Eyüp Camp Nou 0-0, Nef 1-0 demiştim ve sen de inşallah demiştin. Hatırlıyorum. İnşallah diyorum. Yine inşallah diyorum. %50'si geldi. İkinci %50'yi bekliyoruz. 1-0 yenelim. Turu geçelim. Abel Xavier. Vay, severdim. Bir iki maç iyi oynadı. Sonra cozutmuştu Abel Xavier. Saçları çok güzeldi. Yarın Torrent'in sürprizi Morutan olabilir mi? Olabilir. Eğer sürpriz yapacaksa sürprizlerden biri Morutan olabilir. Sağ tarafta Morutan'ı tercih edebilir. Ama ben bu akşam kadroyu yapacağım. Bu akşam beklediğim kadroyu sizlerle paylaşacağım. Ben Babel yerine Feghouli, Feghouli yerine de Cicaldau'nun oynamasını bekliyorum. Demek istediğimi anladınız değil mi? Babel'i sağ kanatta kullanıyordu. Babel yedek, sağ tarafta Feghouli, göbekte de Cicaldau. Gavi bizi çok zorlayacak demiş. Rasim Habir, ilk yarıdaki oyun devam etseydi ikinci yarı 45 olma, 4-5 olma ihtimali vardı. Çebi ondan çıkmış olabilir demiş. Ercan Şen, Gomis'i sattık da ne oldu? Belimizi doğrultamadık. Dünya kadar para gitti. <laughs> Abdullah İnaltekin, abi bizim bu 30-40 milyon vida meselesine dönmesin demiş. Ya 20 milyon euro şu an. Kerem 20 milyon euro. Kerem Aktürkoğlu'nun şu an bonservisi bedeli 20 milyon euro arkadaşlar. Kerem Aktürkoğlu. 40, 30, 50 falan değil yani. 20 milyon. 20 milyon euroya satarsın. Rahat bir şekilde satarsın.
Emre Dursun, abi Gomis ikinci yarı girip 2-1 yapacak demiş. İsmail Çelik, kupayı alırsak oyuncularımıza çok alıcı çıkar. O zaman 80-100 milyon avrolar konuşulabilir. En az 3-4 oyuncumuza talip çıkar demiş. Kupayı alırsak bizi dağıtırlar arkadaşlar. Dağıtırlar dedim, bütün takımı, Berkan'ı, Taylan'ı falan da satarız yani. Valla çok keyifli bir yayın oldu. Hayal kurmak güzel. İnşallah Allah utandırmaz da yarın çıkar aslanlar gibi oynarız. Yine Türk futboluna bir destan armağan ederiz. Nedim, ilk maçın kadrosu olabilir. Değişiklik olursa Babel yerine Cicaldau ya da Emre oynar. Ya Emre çıkarken çok top kaybediyor. Bir de ikili mücadelelerde zayıf kalıyor arkadaşlar. Bu nedenle ben çok açıkçası Emre'yi beklemiyorum ya. Ya benim kafamda savunma zaten belli. Hemen bir şurada kadroyu yapayım, beklediğim kadroyu. Inaki Peña, Sacha Boey, Nelson, Marcao, Anholt. Savunma ve kale. Önlerinde Taylan, Berkan. Sağ tarafta Feghouli, sol tarafta Kerem Aktürkoğlu, göbekte Cicaldau, santrafor Mustafa Muhammed. Benim beklediğim kadro. Benim beklediğim kadro. Sürprizle bence Babel yerine Feghouli oynayacak. Rasim Habir, Eyüp Bey Barcelona maçı uzatmalara gidebilir. O anlamda Mustafa Gomis değişikliğini ayarlamak gerek. Bu maçta en az 75-80 dakika Mustafa oynamalı. Gomis çok ağırlaşmış, kontraya çıkamıyor. Halil düşünülebilir demiş. Katılıyorum. Yani bu maç uzatmaya gidebilir. Gomis'in dakikasını iyi ayarlamak lazım. 60'ta aldın, maç uzatmaya gitti. Gomis'ten faydalanamaz. O yüzden Gomis'i mümkün olduğunca geciktirmek lazım. Skor da tabii burada önemli olacak. Skor da önemli olacak. Evet, Efe Babel oynar demiş. Bakalım göreceğiz. Acılı Adana kalsın değer kaybetsin demiş. Bırakın, Barkın Alak pardon. Babel kesinlikle oynayacaktır demiş. Ercan Şen inşallah Eyüp Yıldız demiş. Ali Çakmak Eyüp abi kafada maçı oynamış diye bir mesaj göndermiş. Halilo ne demiş bakalım. Barcelona'yı elersek turnuvanın en büyük favorisi de olabiliriz. Böyle bir gruptan namağlup çıkıp bir de Barcelona'yı elersek hak ne demiş? Hak ederiz. Evet, katılıyorum. Bunu hep söyledim zaten. Barcelona'yı elemek bize müthiş bir özgüven ve prestij katar. Egemen Aksoy abi, Eyüp abi Halil ne yaptı? Bilgin var mı? Yine yok kadroda. Göztepe maçında gol kaçırdı diye bu kadar üzerine gidilir mi? 22 yaşında bu çocuk. Halil hasta arkadaşlar. Dominik Torrent açıklamış. Maalesef hasta Halil.
Yani ateşli grip galiba. Gribal enfeksiyon var. Adem Çelik, Gomis penaltı kullanmasın penaltılara giderse. Efe Yılmaz, Eyüp abi Barça'yı elersek dünyada konuşulur muyuz? Ayrıca Türk takımları bizi tebrik eder mi? Türk takımları bizi tebrik eder mi bilmiyorum ama etmeli. Dünyada konuşulur muyuz? %100 konuşulur. Bütün dünya Galatasaray'ın Barcelona'yı nasıl elediğini konuşur. Ona da kimsenin şüphesi olmasın. Evet. Peki arkadaşlar hepinize çok çok teşekkür ediyorum. 54-55 dakikalık bir yayınımız oldu yine. Birazdan We Are The Best YouTube kanalında canlı yayın başlayacak. Onu da yine bilgisini verelim. Orada da mutlaka yayını takip edin. Kıvanç abi, Emre Kayıkçı, Süleyman Yıldız, Vedat Erol çok güzel, çok keyifli yayınlar yapıyorlar orada. Mutlaka We Are The Best YouTube kanalını izleyin. Yaklaşık 5 dakika sonra orada canlı yayın başlayacak. Ben müsaade istiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.